Hocalı.
Siz gəlin, qonağımız ola bilərsiniz.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun abi. Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videodan daha selamlar. Gezenti Bey kanalına herkes hoş geldi. Biliyorsunuz uzun zamandır Azerbaycan'dayım. Yaklaşık iki aydır. Şu an Azerbaycan'ın en güzel, en kadim şehirlerinden birisi olan, Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri olan Gence şehrindeyim arkadaşlar. Gence'nin tam girişindeyim. Gence gerçekten hani nüfus olarak da kalabalık bir yer. Yaklaşık beş yüz bin insan yaşıyor burada. İlk durağım, Gence'deki ilk durağım Nizami oldu. Yani burası. Bura hakkında size biraz bilgi vereceğim. Hemen Gence'nin girişinde burası bu arada. Şöyle göstereyim. Aslında sıcaktı gündüz ama e, yağmur yağıyor ve hava biraz serin yani burada açıkçası. Normalde hani çok sıcaktı birkaç gün öncesine kadar. Bir tek biz varız, <laughs> bizden başka kimse yok. Burası Nizami Gencevi oluyor ve burada gördüğümüz aslında Nizami aslında çok büyük bir şairmiş arkadaşlar. Ve bin yüz kırk bir yılında doğmuş. Burada da böyle ona ait böyle mezarı var. Anıt yapmışlar yani bir nevi. İçerisine girelim bakalım içeride ne var. bin yüz kırk bir yılıyla bin iki yüz dokuz yılı arasında yaşamış. Şöyle. Dostlar şimdi içeriye girdim. Burada Nizami Gencevi'nin e, mezarı bulunmakta. Şöyle. Hatta Gence şehrinin ismi de buradan geliyormuş. Şu yan taraflarda ise Nizami Gencevi'nin böyle sözlerinden yazmışlar. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama. Buraya gelince burayı da ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten hoş bir yer yapmışlar böyle görüldüğü gibi. Eski ve kadim bir yer. E, mekan cennet olsun diyelim. Bir Fatiha okuyalım, çıkalım buradan. Aşağı tarafta Nizami Gencevi'nin annesiyle babasının burada e, gene mezarları var şu şekilde. Aşağıya indiğinizde burayı da ziyaret edebilirsiniz. Hocalı. Selamünaleyküm. Sizi bu şekilde karşılıyorlar. Elinde silah olan bir tane abimiz var. Merhaba. Hoş bulduk. Bu şekilde karşılıyorlar sizi. Parolayı söylediğinde Parola Hocalı. Hocalı katliamını biliyorsunuz. Dünya üzerinde Birleşmiş Milletler'de onaylanmış şu ana kadar en büyük soykırımdır. Ermenilerin Azerbaycanlı can Azerbaycanlı kardeşlerimize yaptığı, yani aslında bize de yaptığı soykırımdır. Ee, Hocalı katliamı da buradan herkese hatırlatalım, es geçmeyelim. Burada da parolayı söylediğin zaman Hocalı diye o abimiz böyle bizi selamünaleyküm abi, biz yabancı değiliz abi. <laughs> Öyle karşılıyorlar. Abi içeride böyle Sovyet zamanında kalan ürünler ve aynı zamanda böyle Ermenilerin ganimetleri var. Yani çok ilginç bir yer. Ben de şimdi böyle şeyler giydim. Bu Can Azerbaycan'ımızın şeyi ve aynı zamanda papak da aynı şekilde. Böyle çok ilginç bir kafe burası. Gence'ye geldiğinizde kesinlikle gelin. Bak burada hatta görüyor musunuz? Sovyet zamanından kalan bir sürü şeyler var. Bak burada ise gördüğünüz gibi Rus şeyleri var. Hep bakar mısınız? Böyle.
Aynı zamanda ne demiştin abi sen? Ermenilerin neyi var?
Ermənilərdən əldə edilen qənimətlər.
Ha, Ermeni ganimetleri var burada. Ee, baksana burada da böyle şeyler var. Zaten burada Rusça şeyler yazıyor. Ne yazıyor abi burada?
Karvaçlar.
Ne demek yani?
Bu hangisi ermənilərdən kəndindən, köyündən.
Ermənilər, ermənilər özəl qoymuşdular da.
Ha, Ermenilerin kendinden almışsınız bunu. Ha, valla bayağı güzelmiş. Baksana burada da değişik bir sürü ürünler var. Çok farklı bir konsept var. Burada da yine burayı da göstermek istiyorum size. Şöyle içeriye yürüyelim. Şöyle. İçerisi de bu şekilde. Böyle bakar mısınız? Böyle odalar var. Of. Burada da gene eski kadim ürünler var. Şimdi biz burada birazdan e, yemek yiyeceğiz. Gerçekten ilginç, girişim ilginç oldu e, Gence'ye. Çok beğendim burayı. Abi şimdi böyle bayağı bir yemek yedik ama ben çekmeyi unuttum. Teşekkür ediyorum. Şimdi buradan kaçıyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Çay kahve falan içeceğiz. Sonrasında da tekrardan Gence'yi gezmeye, Gence'yi size göstermeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Dostlar merhabalar. Genceli ikinci günden. Biliyorsunuz e, dün Gence'ye gelmiştim. Bugün de biraz geç çıktım çünkü YouTube'a video falan çekecektim. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Abilerimiz sağ olsun bize burada Göyköl rayonunda güzel bir restoranta getirdiler. Burada da inanılmaz farklı bir şey gördüm. Azerbaycan etleri Türkiye'den daha lezzetli. Yani bu kanıya nasıl vardın diye soracak olursanız bilmiyorum, buranın otundan mıdır, neyindendir. Yani Türkiye'deki etler aslında doğu tarafında da lezzetli ama genelde batı tarafında çok lezzetli et bulmak çok zor. Ama burada etler inanılmaz lezzetli ve burada da tandırın içerisinde saatlerce pişen böyle kuzu çevirme yapıyorlar. Tavuk da yapıyorlar.
Bəli.
Abi kaldırır mısın rica etsem? Görüldüğü gibi bu tavuğun kaburgası şey e, tandırda kaburga oluyor değil mi?
Təndirdə səbə, quzunun qabırğası, bəli.
Kuzu kaburgası oluyor.
Quzunun qabırğası təndirdə. Quzunun kürəyi, quzunun e, kənd beçəsi, çolpa, kənd çolpası.
Kuzunun çolpası. Her şeyi var yani. Hamısı var neredeyse. E, semaveri de göstermek istiyorum. Semaver kültürü de burada çok fazla yaygın. Görüldüğü gibi koskocaman bir semaver var burada. Biz de birazdan yemeklerimizi tadacağız. Bakalım tatları nasılmış.
Buyurun, restoran.
Oturalım bakalım nasılmış. Aynı zamanda çevresinde de çok güzel, çok yakşı böyle. Doğası, tabiatı da inanılmaz güzel. Burada abilerimiz akordeon çalıyor ve şey çalıyorlar. Ee, gerçekten bu Kafkas ezgilerini anımsatıyorlar. Bunu da size göstereyim. Görüldüğü gibi çok güzel çalıyorlar. Böyle herkesin böyle kendi otağı var. İsterseniz böyle dışarıda da oturabiliyorsunuz. Yani çölde de oturabiliyorsunuz. Buradakiler çöl diyor. Böyle aslında böyle insanların böyle akrabalarıyla, aileleriyle gelebileceği aslında güzel bir yer. Şimdi bu içeri gireceğiz birazdan. Bakalım eşek varmış. Bakalım eşeğe.
Anam bizim çocuk binmiş eşeğe. Sen mi bindin eşeğe? He?
Şimdi böyle soframız mezemiz geldi. Burada neydi abi bunun ismi?
Qulançar.
Qulançar.
Kulança.
Qulançar.
Kulançar. Kulançar. Böyle bir şey var. Hmm. Fasulye gibi.
Yox. Bu yeşillikdir.
Şunu
Taze fasulyeye çok benziyor ama. Bu Rus salatası değil mi?
Hə, paytaxt.
Paytak.
Stoliçni. Hə, paytaxt.
Böyle.
artık nasıl
Türkcə mərkəz.
Abi bu meyveleri kendileri mi getiriyor yoksa biz mi söyledik?
Yox, mən demişəm.
Ha sen demişsin.
Bizdə
Normalde getirmiyorlar yani.
Yox, niyə gətirmirlər?
İstəyəni gətirirlər.
Gətirirlər.
Ha, servis yapıyorlar mı normalde hani yemek?
Ha, hər şey, hər şey, nə deyirsən?
Hamısını vay be. Bu katık değil mi abi?
Bence çok
O süzmə.
Katık değil mi?
Süzmə.
Süzmə, süzmə.
Yani yoğurdun süzmesi az.
Süzme yoğurt. Ha bu neydi abi? Pardon.
Lənkəran küküsü, Lənkəran küküsü.
Küküsü.
Lənkəran
Ləvəngi
böyle eksi,
Kükü.
hə.
eksi, eksi.
Ha, dur o zaman dur ben onu çekeyim bakayım.
Super abi.
Lenkeran küküsüymüş. Bakayım tadına ilk önce.
Ləvəngi, ləvəngi küküsü.
Lenkaran'a gideceğiz daha da.
Kötü mü?
Hiç bəlkə Lənkəranda vermədi.
Hayır İbrahim abi.
Ləvənginin küküsü.
Levengi ne?
Ləvəngi Lənkəranlıların
Eksi.
Bu tavuk gibi bir şey sanki.
azarı. Hə, tavuk var.
Tavuk mu bu?
Evet, turş bir sos.
Tavukla. Tavuklu yapmışlar.
Tavukla yapılmış bir yemek yani. Vallahi farklıymış bu. Evet şimdi geldi.
Balaca gəl bura.
Daha demin çekmiştik kuzu kebabını. Şimdi geldi. Bakalım tadı nasılmış. Şimdi sunum yapacaklar.
Yoxdur bura.
Böyle. Allah Allah. Patatesleri böyle koyuyorlar şimdi. Evet şöyle geldi masamıza. Bakar mısın abi? Şimdi yiyeceğiz bakalım tadı nasılmış. Haydi nuş olsun.
Azerbaycan.
Evet dostlar yedik içtik. <laughs> Şöyle göstereyim size. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Yarın Gence'yi gezmeye devam edeceğim. Güzel videolarla inşallah karşınızda olacağım. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Bugünü de böyle kapattık. Bugün YouTube'a gitti. Çok gezemedim, bir şeyler yapamadım ama bugün YouTube kanalıyla bayağı uğraştım. üç dört saat falan. O yüzden siz de abone olmayı unutmayın diyelim. Beğenin videoları. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Evet dostlar, Genceli bir günden daha merhabalar. Bugün şimdi gezeceğim, dolaşacağım. Gence'yi de size göstermeye çalışacağım. Şehir merkezine doğru gidiyorum. Bugün de size güzel videolar çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Videolara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi gidelim bakalım neler varmış neler yokmuş. Burası da benim kaldığım yer. Zaten size bununla ilgili ayrıntılı video çekeceğim yarın. Evi de size göstereceğim. Şimdi gidiyoruz. Gence'nin böyle pazarını geziyorum. Burada böyle kıyafetinden tut e, her şey ne kadar var. Biraz böyle görüldüğü gibi kalabalık. Nereden gideceğiz bilmiyorum ama şöyle gidelim bakalım. Yarın bayram olduğu için. Ben videoları çok geç atıyorum. Bu videoyu çok geç izleyeceksiniz büyük ihtimalle ama e, şu an yani bugün Arife günü, bayram yani yarın. O yüzden insanlar böyle biraz daha hareketli bayram alışverişi yapıyor.
Böyle herkes böyle üst baş bakmaya gelmiş. Onun gibi. Bak burada da mesela kokteyl yapıyorlar gene. Bunu Mingeçevir'de de görmüştük. Böyle size de çevreyi göstereyim. Fiyatları da göstermek istiyorum. Türkiye'den aşırı derecede pahalı arkadaşlar. Kıyafet burada gerçekten çok pahalı. Normal mesela atıyorum bir tişörtü Türkiye'de otuz kırk kırk lira elli liraya alabiliyorsanız burada daha fazla, yani seksen lira doksan lira yüz lira civarında. Öyle. Burayı da size şöyle göstereyim dostlar. Şimdi şehir merkezine doğru gidiyorum. Biraz size şehir merkezini göstermek istiyorum. Aslında çok düzenli bir yer burası. Çok düzenli bir şehir yani. Bu Gence dediğim. Fiyatlar beş manat, on manat. Ama Bakü'ye göre ucuz arkadaşlar. Abi ben aslında şapka almak istiyorum ama sekiz manatmış. Yani ne kadar ediyor? yetmiş iki lira ediyor. Aslında e, Seren iki manat almıştı şeydeyken. O zaman almamıştım. Salaklık yaptım yani. Şimdi sekiz manat. Böyle daha ucuza bulursam alacağım. Birazcık pahalı çünkü. Şöyle güzel şapkalar da var bakın. Haydi çıkalım. Kolay gelsin. Buranın böyle otobüsleri de bu şekilde arkadaşlar. Yani bizden biraz farklı. bir kilometre otuz kepikmiş bak öyle yazıyor. Normalde Bakü'de full otuz kepik. Burada bir kilometre otuz kepik yazıyor. Böyle bayağı büyük caddelerin, sokakların olduğu bir yer aslında burası. Azerbaycan'ın en büyük ikinci şehri. Ona göre de böyle e, her taraf daha büyük, iş imkanları daha fazla, dükkanlar, marketler daha fazla, insanlar daha kalabalık. Böyle bir yer yani. Size böyle bir restoranta oturduk. Kafe restoran gibi. Çay geldi. Çay bir manat. Şöyle şeker verdiler. Genelde böyle şeker tüketmedikleri için yani şeker getiriyorlar ama çay kaşığı kimse getirmiyor. Yani bunu bilerek yapmıyorlar ama genelde getirmiyorlar. İstemeniz lazım. Ben unutmuşum. Şimdi isteyeceğim birazdan. Burada mesela fiyatları göstereyim size. Mesela çorbalar üç manat. Yani yirmi dört lira falan ediyor. Sonra yemekler bu şekilde. iki manata da varmış çorba. Sonra mesela şöyle bir steak sekiz manat. Yani sekiz çarpı sekiz altmış dört lira falan. Ucuz yani, çok pahalı değil mesela. iki kişilik kahvaltı yedi manat. elli altı lira falan ediyor. Böyle böyle fiyatları da göstereyim size. Bak mesela bal kaymak, yumurta mesela tavada iki manatmış, on altı lira yani. Pomidor yumurta dört manatmış, patates yumurta oluyor bu. Kükü, dün kükü yemiştik. Bak kükü dört buçuk manatmış. Böyle. Mesela şöyle bir tabak sekiz buçuk manat, yani sekiz çarpı dokuz yetmiş lira falan yani. Bu fiyatları da size göstermiş oldum burada. Gence'deki durağım şu an Haydar Aliyev Parkı oldu. Bu park gerçekten inanılmaz büyük abi. Azerbaycan'daki en büyük park burası. Yani insanlar burada akşamleyin hem geliyor oturuyor böyle çay kahve içiyor. Görüyorsunuz zaten arabalar bayağı var. Şu an biraz daha az, az ama normalde akşam daha da kalabalık oluyor. Şöyle size girişini göstereyim. Abi bayağı büyük ya park. İsterse böyle martılar kiralayabiliyorlar. Bizde martı diyorlar. Burada ne diyorlar bilmiyorum. Scooter gibi. Böyle şimdi birazdan bu parkı gezeceğiz. Size de göstermeye çalışacağım. Abi ne zaman yapıldı burası? iki bin dokuzda. Bakar mısın abi? Akşam böyle buralar, yani her taraf böyle ışıklanıyor. Her taraf ışıklı bir şekilde oluyor ve insanlar burada hem yürüyüş yapıyor, hem sohbet hem muhabbet. Çekirdek falan da çitleniyordur diye düşünüyorum. Tam çekirdek. Çekirdek kola var mı abi? Yok mu? Bizde olsaydı kesin çekirdek kola olurdu. Yasak mı? Bizde değil abi. Ben buraya normalde akşam gelmiştim ama gündüz tekrardan size de gösterebilmek için geldim. Akşam da çok süper oluyor. Abi parkın içerisinde böyle geçit gibi bir şey yapmışlar yapraklardan. Ama böyle şey gibi gözüküyor. Ukrayna'da da vardı sanki böyle bir yol. Çok güzel yapmışlar. Burada çok güzel fotoğraf çekinebilirsiniz. Şöyle ben de e, pozumu vermiş olayım. Burada da hatta belki fotoğraf çekinebilirim. Bakar mısınız? Burada da ağaçlar, tabiat, geçenk yer, geçenk. Şimdi parkı gezmeye devam ediyorum. Burası dünyanın en büyük beş parkından birisiymiş. Zaten Azerbaycan'ın en büyük parkı olduğunu söylemiştim. iki bin on iki yılında açılmış bu arada burası. Balıkların olduğu bir yere gidiyormuşuz. Değil mi abi? Haydi bakalım görelim balıkları. Dostlar şimdi burada ise böyle kolezyum gibi. Biliyorsunuz Roma'da kolezyum var. Böyle bir antik tiyatro e, sahası gibi yapmışlar. Böyle insanlar konser veriyormuş. Hatta Hadise falan da gelmiş. Burada da insanlar böyle izliyor. Şimdi biraz daha aşağı gideceğiz. Böyle sahil kırağına geldik. Biraz rüzgarlı, kusura bakmayın ses kötü geliyorsa. Görüldüğü gibi burada balıklar var. Japon balıkları. <laughs> Burada da şey yazıyor. Balıklara taş atmak olmaz yazıyor. <laughs> Evet şimdi <laughs> biz de yem vereceğiz balıklara. Şöyle yemimizi açalım. Bakalım dur. Haydi uşaklar. Aa nasıl kapıyorlar ha. Bu ne abi ya? Neymiş bu? İlk defa böyle bir yem görüyorum. Aha kuğu geldi. Allah Allah. Baksana. Kuğu da yiyor ya. Allah Allah.
Dostlar burada da Haydar Aliyev merkezi var. İçerisinde konferans falan yapılıyormuş. Ya gerçekten hani inanılmaz büyük. Abi yürü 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 bitmiyor ya. Kaç kaç kilometre acaba?
dört.
dört kilometre.
üç ne kadar dört olmalı.
üç mü dört dört kilometreymiş. <laughs> dört kilometre gerçekten hayatımda gördüğüm en büyük park burası olabilir yani. Her taraf yemyeşil. Yani Gülhane Parkı'nı andırdı bana İstanbul'daki. Böyle işte insanlar böyle uçaklarıyla geliyor. Bunlara biniyorsunuz. Şimdi ise böyle Luna Park'ın içerisine geldik. Böyle çarpışan arabalar falan var. Döner top mu? Döner sandalye neydi?
Dönme dolap.
Heh, dönme dolap diyorlar. Dönme dolaba bineceğiz birazdan. <laughs>
Bindirdik.
Evet, şimdi bindik dönme dolaba. Abi korkuyormuş ama. Abi yüzde doksan beş düşersek gebereceğiz, ben sana söyleyeyim.
Yani yüzde doksan beşten yüzde yüz.
Bir şey yok ki bu yavaş yavaş gidiyor. Ne var ki bunda?
Yavaş, bir şey, bir şey yok bunda. Bakalım Gence manzarasını göstereceğim size de.
O bayağı da yukarı çıkacağız ama. elli metre. elli metre. Ha, yüksekliği elli metreymiş ama yavaş yavaş.
Aha. Korkuyor musun şu an?
O yüzden korkulacak bir şey yok yani. Baksanıza.
Korkuyor. Ee, korku tüneli varmış. Korku tüneline gideceğiz. En son kim bilir ne zaman bindim bilmiyorum. Belki on sene, on iki sene önce, belki on beş yirmi sene önce Ankara'da binmiştim Gençlik Parkı'nda. Şimdi bakalım gidiyoruz oraya doğru. İnşallah küfür etmem. Aa, Cimex değil mi bu? Abi bu var ya inanılmaz sıkıntılı bir şey ya.
Böyle bir şeyler bilmekten...
Bu inanılmaz sıkıntılı bir şey bu. Evet, çok güzel. Düşünürken bile heyecanlandım yani. Abi on yaşa kadar olmaz, hamile kadın olmaz, alkol olmaz. Evet. Ee, on yaşında değilim. Hamile de değilim. Alkol de yok. Telefonla içmek o da kadandır, o da yokmuş. Tamam, binebilirim abi. Hazırım.
Ben...
Korkuyorum. Sen korkuyor musun?
Şey diyeceğim, şey çok korkunç mu?
Biraz.
Ha. Ama gerçek olmadığını bildiğim bir şeyden niye korkuyorsun ki?
Göreceğiz şimdi.
Böyle karanlık mı olacak? E böyle karanlıksa nasıl çekeceğiz?
Ha, bunlar mı lan? Bunlar korkunç değil.
<laughs> Dedikten sonra.
<laughs>
<laughs> Bizde hani adamlar adamlar geliyor ya.
Seren, çekiyor musun?
İbrahim. Hey çekiyorum.
Korkuyorum.
Ay böyle odalara giriyoruz.
Selamünaleyküm. Bekle, abiye dokunacağım.
<laughs> Karanlıktı, dokunsaydın ya. <laughs>
beş yaşındayken korkuyordum ama gerçekten.
Yani korkacak bir şey yoktu ya arkadaşlar yani. Yok, hiç korkmadık, normal bir şeydi.
Şu anda ise atış yapmaya geldik. Bunları vurursak mı hediye kazanıyoruz?
Hangisini vurmamız lazım hediye almamız için? Herhangi birini mi?
Ha, anladım.
Aa.
Hadi bakalım. Daha askere gitmedim ama. Askerden sonra olsa vururdum abi kesin ama daha askere gitmedim.
Şimdi çok güzel bir gün yaşadım gerçekten. Çocukluk anılarım canlandı Luna Park'ta. İnanılmaz güzeldi. Bu arada burası Genceland. E, Gence'de zaten. Çoğu insan biliyordur. Yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şad oldum. Kendisi bizimle çok ilgilendi. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ne zaman isterseniz kapılarımız size açıktır.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Memnun oldum.
Sağ olun. Sağ
Bir sonraki rotamız neresi olacak bakalım. Size de göstermeye çalışacağım. Görüşmek üzere diyelim. Şu an Gence'yi gezmeye devam ediyoruz. Burada Gence'nin kadim mahallelerinden birisi olan Hanbağı'na geldik. Hanbağı'nda neler var, neler yok size hemen göstereceğim arkadaşlar. İlk önce on altıncı yüzyıldan kalan bu eseri görüyoruz Gence Hanbağı'nda. Bu bayağı eski zamanlardan kalmış. Yani Gence'nin insanları da sıcakkanlı abi. Onu fark ettim yani. Gence Galası o bin beş yüz sekseninci yılda Osmanlı Sultanı üçüncü Murat'ın hususi sarancına esasen Kafkas'taki Türk koşkusunu kumandan Ferhat Paşa tarafından inşa edildi abi. Gence Galası'nın umumi yüksekliği on üç nokta yedi kilometre ve hündürlüğü on iki metre. bin beş yüz seksen sekizinci yılında Osmanlı bir zamanlar buradaydı biliyorsunuz. üçüncü Murat'ın emriyle Ferhat Paşa tarafından yapılıyor. Ferhat Paşa o zamanki Kafkas ordusunun komutanı tabii ki ve burayı yapıyorlar. Şu an zaten bu kadar kalmış ama normalde burası bayağı büyükmüş. Abi böyle çok güzel bir yer burası. Yeşillikli bayağı. Yani zamanında burada Osmanlı varmış. Osmanlı'nın aslında bıraktığı eserler de var. Zaten gezdiğim yerlerde yani her yerde neredeyse Osmanlı'nın bıraktığı eserler var. O yüzden atalarımıza buradan sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hala şu an kaçıncı, kaç yüzyıl geçse de eserlerini görebiliyoruz. Çok güzel yani. Hanbağı iki bin onuncu yılda Azerbaycan Respublikası'nın prezidenti Cenab İlham Aliyev teşebbüsüyle yeniden kurulmuştur. Teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese. Böyle burası aslında girişiydi. Ben tersten <laughs> çekiyorum birazcık. Evet arkadaşlarla böyle top oynuyoruz şimdi. Bir daha haydi. Bir daha. Hop. Dokundum ama vuramadım. Şad oldum. Memnun oldum. Memnun oldum.
Hoş geldin.
Görüşürüz, hoş bulduk. Abi burada da böyle bir heykel var. Kim olduğunu sordum. Anar Refibeyli diye bir ünlü bir şair varmış. Onun annesiymiş. Burada da böyle onun Nigar Refibeyli, onun böyle heykelini yapmışlar. Amca kaç yaşındasın? Neçe yaşın var?
Mənim yetmiş dörd yaşım var.
Hı Maşallah. Neçe senedir ildir buradasın? Gence'de.
Gəncədə min doqquz yüz əlli dördüncü ildə. Biz İmişlidən əslən kökümüz oradan, mütəəssif gəlmişik dayımgilin yanına.
Oo süper. Hı hı. Hı hı.
Elə o vaxtdan da orta məktəbi yüksək səviyyədə qurtardım, medalla qurtarmışam, fəxriyyətlə medalı ilə.
Hı hı.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Hal-hazırda təqaüddəyəm.
Neydesiniz?
Təqaüd, pensiya, əmək,
Emekli mi?
Emekli.
Ha.
bəli.
Daha öncesinde ne iş yapıyordunuz?
Ondan qabaq mən bu söyləyirəm də, yəni o məktəbdə oxudum, qurtardım, iyirmi doqquz nömrəli məktəbimiz var idi. Deməli, Gəncənin ən fəxri məktəblərindən idi.
Hı hı.
Gəncə demirəm, Gəncə həmişə mübariz şəhər olub.
Kadim bir şehir değil mi bura?
Hər şey buradan başlayıb. Bütün inqilablar zat Gəncədə başlayıblar. Gəncəlilər də həmişə qord olurlar, yəni qürurlu olurlar.
Hı hı.
Aydındır, qorxaqlıq yoxdur bizdə. Bax, o vaxt Rus bizdən ayrıldı, bizə nə şey ayrılanda da da inandıram sizi girdilər tankın altından, tankı dayandırdılar.
Hı hı.
Məsələn, belə mübariz xalqıq.
Hı hı.
Sonra Gəncənin qonaqpərvər xalqdır.
Hı hı.
Yəni, qonaqpərvərlik bizdə yüksək səviyyədədir. Yaxşı insanları da olub. Fikrət Əmir,
İnsanlar çok sıcakkanlı zaten.
bəli, yəni hamısı Fikrət Əmirov, sonra nədir?
Hı hı.
Zeynalabdin Tağıyevin də qohumu vardı, adı yadımdan çıxıb.
Hı hı.
Müəyyən adamlar var, onlar yaddan çıxıbdır.
Mühim adamlar buradan çıkmış.
Hamısı buradan çıxıb. Bir on bir adamdır.
Hı hı.
O günlər baxdım, ey, hamısına.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok memnun olduk. Şad olduk abi.
Sağ olun. Biz də şadıq ki, Gəncə şəhərinə tez-tez gəlin,
Çok memnun olduk.
Hı hı.
qonağımız ola bilərsiniz.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Çox
Sağ olun abi.
ederiz, sağ olun.
sağ olun.
Biz de size.
Allah razı olsun. Memnun olduk.
Türk sözü sağ Türk qardaşlar.
Yaşasın Azerbaycan abi.
Əlbəttə, yaşasın Azərbaycan.
<laughs>
Gəncə şəhərinin həmişə bayrağı yuxarıda.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Sağ olun, memnun olduk.
Sağ olun abi. Memnun olduk.
Sağ olun.
Bay bay.
Bəyəndiniz?
Çok beğendik.
Beğendik.
Sağ olun.
Çox sağ olun. Yaxşı, yaxşı.
Sağ olasın.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler.
Gəl.
Arkadaşlar burada da İsrafil Mehmedov iki defa milli kahraman olmuş Sovyetler zamanında. Kendisi Gence'de doğmuş. Hatta abimizin akrabasıymış. Amcanın
Nənəmin dayısı.
nenenin dayısı oluyor ha. Vay be. Şu anda Cevat Han Küçesi'ne geldik. Burası gerçekten bayağı hareketli bir yer. Bura, e, Gence'nin en önemli caddelerinden, sokaklarından bir tanesiymiş. İnsanlar böyle akşam böyle çıkıyor, çay kahve içiyor, yürüyüş yapıyor, alışveriş yapıyor. Böyle yol boyu bir nevi böyle küçük İstiklal Caddesi diyebilir miyiz abi? <laughs> Denebilir mi?
Mər mərkəzi belə deyək də, insanların piyada arabasız keçid aldığı yerdir.
Ha, araba giremiyor zaten.
Araba girəmir.
Aynen, zaten buraya araba girişi zor. Ha ha, Cevat Han kimdir abi?
Cavad xan belə deyək, Gəncəni qoruyan, Gəncə şəhərinin xanı olub.
Ha, Gence'yi koruyan, Gence şehri koruyan hanlarından bir tanesi, evet.
Gəncə şəhərinin xanı olub. Çar Nikolay dönəmində xan olub.
Ha ha. Evet, zaten bu arada Gence'deki sokak ve caddelerin çoğunun ismi zamanında işte buraya yardım yapmış, burayı korumuş, hepsi savaşçı, hepsi tarihi insanlar değil mi abi?
Tarix.
Öyle insanlar. Şimdi size biraz böyle göstereyim çevreyi. Buraya da gelebilirsiniz Gence'de. Şöyle duvarları da bu şekilde. Ya bu evler de eski hanların oturduğu evlermiş abi. Eski yani bu evlerde.
Şimdi ise böyle kullanılıyor. Buraları da size göstereyim. Bu Flormanya ne demek abi?
Flormanya bizde e, tiyatro.
Ha, tiyatro. Baksanıza mimarisi çok güzel ya. Adeta bir Avrupa'daymışım gibi sanki. Milano. Bakar mısınız ne kadar güzel yapmışlar. Burada da gene heykeller var. Bu burasına gerçekten bayıldım yani. Hatta burada fotoğraf çektirebilirim. Cevat Han'ın mezarına doğru gideceğiz. Kabrine daha doğrusu. Burada şurası büyük ihtimalle, evet, Cevat Han'ın kabri de burası. Kapalı mı? Burada da böyle Cevat Han hamamı varmış. Çok eski kadim bir hamammış. Burası zaten şehir merkezi. Çok hoşuma geldi yani burası. Burası da yani öyle bir hamammış ki bir mumla ısınıyormuş. Gerçekten mucizevi bir hamammış. Öyle söyleniyor. İçerisi kapalı. Karşı taraf ise Şah İsmail türbesiymiş. Şah İsmail'i biliyorsunuz, eski Safevilerin kurucusu. Abi burası da Şah Abbas Cuma Mescidi. Öyle de havuz var. Öyle çok güzel gözüküyor. Mimarisi bayağı güzel. Burada da burası da mescidin girişi abi. Şah Abbas zamanından kalmış. Gence'ye zaten hep her zaman diyorlardı ki kadim bir şehir, eski bir şehir. Gerçekten tarihi bir şehirmiş yani. Abi buradaysa böyle şimdi böyle bir yere geldik. Burada böyle müzikle beraber sular kalkıyor iniyormuş ritimli bir şekilde ama şu an açık değil. Burası da böyle valinin falan oturduğu yer dedi abi. Millet Meclisi mi acaba bilmiyorum ki. Şöyle güzel gözüküyor ama bayağı. Buradan ayrıldık ve Kervansaray'a doğru gidiyoruz. Böyle Gence büyük bir şehir ya gördüğünüz gibi. Şöyle çevreyi göstereyim size biraz daha. Aklınıza canlansın nasıl bir yer diye. Bakalım Kervansaray'a gidelim. Kervansaray burasıymış. Şimdi otel falan yapmışlar ama eski yani kadim. Zaten bu taşlardan yani bu mimari yapıtlardan Gence'de çok fazla. on sekizinci asırda yapılmış abi. Şah Abbas zamanında yapılmış. Ha içerisi de bak böyle. İçerisi de bu şekilde. Şöyle. Bayağı güzel. Ben hani Şah Abbas zamanında yapıldığını ben hani biraz anlayabildim. Çünkü yani İran'da da çok fazla Şah Abbas'la ilgili böyle yapıtlar görmüştüm, mimariler görmüştüm. Ona çok benziyor. Şah Abbas'ın yapıtlarına genelde benim gördüğüm kadarıyla bu ortada böyle büyük bir alan oluyor ve şu gördüğünüz alan normalde havuz da oluyor ama ha, havuz şurada var aynen. Şah Abbas zamanında yapılan yerlerde havuz oluyor. Çünkü havuz zenginliğin sembolü olduğu için bütün yaptığı yapıtlarda havuzu kullanıyorlar. Şimdi böyle petrol istasyonuna geldik. Size bunu da göstermek istiyorum. Azerbaycan'daki e, akaryakıt fiyatlarından. Abi litresi bir manat yani sekiz buçuk lira ediyor şu anki kurla. E, Türkiye'de yirmi dört lira falan herhalde. Şimdi böyle doldurduk. Litresi bir manat arkadaşlar. sekiz buçuk T L Türkiye'ye göre gayet, gayet ucuz. Şimdi e, ziyaretgah denen bir yere geldim. Şöyle arkayı göreceksiniz. Çok güzel bir yapıt var. İran'da da aslında ben e, bir sürü ziyaretgaha gitmiştim. Burada da ziyaretgaha geldim. Burada beşinci imamın oğlu, altıncı imamın ise kardeşinin burada kabri var. Onu göstermek istiyorum size. Şehzade İbrahim oluyor içerisi, içeride yatan Kişinin kabri. Biliyorsunuz burada da Şia inancı fazla. Şia mezhebi inancı fazla. Birazdan içeri girip böyle dualar okuyacağız. İçeride çok kadim eski yapılar varmış. Hatta burası turistik bir yer. Tüm dünyadan buraya turistler geliyor. Hatta biraz önce Gürcistan'dan gelen bir otobüs gitti, yani gelmişti. Bir yapıt gerçekten çok güzel yapmışlar. Ee, İran'da gezdiğim yerlere benziyor. İran'da da imamların oğullarını, dayılarını, halalarını hep ziyaret etmiştim. Özellikle Kum şehrinde gittiğim en büyüğüydü. İran'ın Kum şehrinde. Burada da böyle güvercinler var. Öyle beyaz beyaz. Bunların anlamı var mı bilmiyorum. Bu güvercinlerin anlamı var mı?
Yox, amma bu göyərçinlər e, qətil vaxtı Muharrəmin ayında qırxıncı günü bu kümbəzə qonurlar.
Hı hı. Ha.
qırxıncı günü qətil ki sınır, özləri uçur.
Uçuyor.
Özləri həmən saatı özləri uçur.
kırkıncı gün. Ne zaman bu kırkıncı gün abi? Muharrem ayının. Ha, Muharrem ayının kırkıncı günü.
Muharrəm ayında düşür. Muharrəm ayında qırxıncı gün.
Anladım. Bismillah. Haydi giriyoruz içeri. Amin inşallah. Amin amin. Amin, evet. İçeride böyle. Bismillah. Burada kabri. Böyle dua ederek dönüyoruz. Abi burada ise şehitlerimizin zatları var. Allah hepsinden yardımcı olsun. Mekanları cennet olsun abi. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şimdi buradan ayrılıyorum. Burayı da ziyaret ettik, duamızı ettik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Gence'de sağ olsunlar bizi çok güzel misafir ettiler bu aile. Gel sen de. Çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olun bizi misafir ettiğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük buradan bu kadar. Yarın, yani şu an başka bir yere gidiyorum. Yevlağa doğru gideceğim büyük ihtimalle. Kanalımıza abone olun. Öpüyorum sizi. Teşekkür ediyorum herkese izlediğiniz için. Bay bay.